Arkadaşlar selamlar. Bilgi Sarmal Yayınlarından öğretici bir soruyla karşınızdayız. Sorumuzda x kaç santimdir diyor. Şimdi şu BD kenarını doğrusal bir şekilde böyle uzatsam. Yani burası 90 derece oluyor. Şimdi buraya da K desem, bu ABK üçgenine baktığımız zaman bu AD uzunluğu hem yükseklik olmuş oluyor hem de açıortay olmuş oluyor. Bu iki özellik aynı anda sağlandığı için bu ABK üçgeni ikizkenar üçgen olmuş oluyor. O zaman burası 6 ise burası da 6 olması gerekir. Tamamı 14 olacağı için bu KC'ye de 8 kalıyor arkadaşlar. Peki ikizkenar üçgenin özelliği nedir? İndirdiğimiz yükseklik tabanı iki eş parçaya bölüyordu. O zaman burayla burası eşit olmuş oluyor. O zaman buradaki uzunluklara A'ya A desek şimdi bunu kullanacağız, kalsın. Bu DE ile bu AC de paralel olduğu için arkadaşlar şimdi şuradaki küçük üçgenle bu tamamı olan büyük üçgenin arasında bir benzerlik oluşturabiliriz. Yani neyden bahsediyorum? Bu A'nın tamamı olan 2A'ya oranı. Yani A bölü 2A'ya oranı eşittir. Buradaki x'in buradaki 8'e oranı arkadaşlar. X bölü 8. Burası 1 bölü 2 yapacağı için x'imiz de buradan 4 gelmiş oluyor. E seçeneği.